Erzincan Tercan'da Kurtuluş Günü kortejinde yaşanan olay sosyal medyada gündem oldu. Kaymakam Neslihan Kısaduman'ın yanında yürüyen koruma polisinin şemsiye tuttuğu anlar kısa sürede tepki topladı. Vatandaşlar ve sosyal medya kullanıcıları polisin görev tanımına aykırı bu durum için memlekette liyakat kalmamış yorumları yaptı. Bazıları durumu polise mabeng olarak değerlendirirken bazıları da devlet ciddiyeti ve etik üzerine tartışma başlattı. Kaymakam Duman görüntülerle ilgili açıklama yaparak üzüntüsünü dile getirdi ve sorumluluğu üstlendi. Ancak sosyal medya gündemi hala sıcak ve tepki büyüyor. Bu videoyu izleyin, yorumlarınızı paylaşın. Sizce kim haklı? Bu videoyu izleyin, yorumlarınızı paylaşın. Sizce kim haklı? Sizce kim haklı? Sizce kim haklı? Sizce kim haklı? Bu videoyu izleyin, yorumlarınızı paylaşın. Sizce kim haklı? Sizce kim haklı? Sizce kim haklı? Sizce kim haklı?